Belhanda geldi topun yanına ve maç başladı. Emre Taşdemir. Aradan içeriye doğru. Ceza alanı içi Diagne. Kaleye bir ceza alanı içinde Diagne. Sağ hazırlığı içeriye doğru. Arda bıraktı. Tehlike büyüyor. Emre vuruyor, kaleci Bey. İçeriye doğru ceza alanı içinde. Sefa Yılmaz. Ortaya dönmek istedi. Şimdi savunma arkasına doğru gol pozisyonu. Ceza alanı içi. Vuruş. Devamında. Savunma arkasına dışarıya doğru çıkarıyor. Gol pozisyonu. Kandeyaş'la mücadelesi. Kandeyaş'tan sıyrıldı. İndi çizgiye. Çevirdi ortaya doğru. Kafa vuruşu. Diagne dokun. Pozisyonu hazırlayan Şıklandı. Orta hazırlığı. Gol pozisyonu Oğulcan. Dikkat çeken Oğulcan Çağlayan. Çok uygun. Duran açıyı buldu. Vurmadı. Şimdi vuracak. Vurdu. Kaçıyor bu kez de Galatasaray. Orada. Ceza alanı dışına Belhanda. Şut pozisyonu Belhanda. Galatasaray içi ilk golü ona adadığını Omar Elabdellaoui'nin tedavisi devam ediyor. Sağ kanada doğru açıldı. Tehlike büyüyor. Kandeyaş çaprazla. Ortaya döndü orada pozisyonu Emre Akbaba vurdu. Savunmadan sekti. Ve Galatasaray üçüncü gol şansını böyle yakaladı. Übeyt hata yaptı Übeyt. Şimdi Belhanda aldı. Üçüncü gol şansı. Ceza alana girdi. Vuruşu üçüncü. Galatasaray üç, Gençler Birliği sıfır. Übeyt açısından Oğulcan şimdi. Orada gol pozisyonu, topu alan stadında Belhanda şov yapıyor deyim yerindeyse. İşte göğsüyle kontrol. İlk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor. Geriye doğru çıkardı. Tehlike var. Şut pozisyonu, sert vuruş. Okan olmadı Ayite. Ceza alana doğru gönderdi. Okan çıktı son anda. Offside bayrağı havada. Poloma daha önce offside. Bu pozisyonda Raylo. Orta şansı daha. Kale alana doğru. Tekrar Emre. Tek top içeriye doğru Emre Akbaba'ya. Gol pozisyonu, ceza alanı. Şut Übeyt, ikinci hamle, top boşta. Havalandırıyor savunma arkasına, koşu var Oğulcan. Topu önüne alma çabasında aldı. Oğulcan gole gidiyor. Ama durdurdu oyunu Ali Sözkak. Oğulcan görüntülü. İtiraz kullandı Emre Akbaba. Ceza alana doğru gönderiyor. Gol pozisyonu. Oğulcan şut, topu alan. Golün gelişimini hatırlıyoruz. Savunma arkası.
Bu pas bir top gönderiyor son arkasına doğru. Ceza alanı içinde bu kez Kerem. Kaleci çıktı. Kerem Übeyt mücadelesi, penaltı. Tayland'dan uzun top. Zargo Toure dokundu, çabası yetmedi. Übeyt çıktı. Galatasaray altıncı kez gol sevinci yaşama şansı elde etti. Ryan Babel. Babel geldi. Babel vurdu, golü attı. Bu kez de Gençler Birliği karşısında top. Şimdi son arkasına sarktı Kerem. Süratle taşıyor. Ceza alana girdi. Verdi pasını. Hatırladık. Sonrasında Babel'le Diagne arasındaki sert bir top içeriye. Kafayla müdahale. Ardından ve maç bitti sevgili seyirciler.